Adım Albay Veanar Mark Dubois. Eski bir Fransız Hava Kuvvetleri savaş pilotuyum. Şu an NATO gözlemcisi olarak görev yapıyorum. Bu seferki görevim, işbirliği ortağı bir ülke olarak Türk Hava Kuvvetleri'nin hazırlık durumunu değerlendirmek üzere seyahat etmekti. Uçağım öğleden sonra geç saatlerde Ankara Esenboğa Havalimanı'na iniş yaptı. Uçaktan iner inmez bozkırın kuru sıcağı, sanki bir fırının kapağını açmışım gibi yüzüme vurdu. Ceketimi uçakta bırakıp kısa kollu gömleğimle dışarı çıktım, sırtımın hemen terlediğini hissettim. Gri bir minibüs beni almaya geldi. Sürücü geniş bir gülümsemeyle selam veren genç bir subaydı. "Hoş geldiniz albayım, Türkiye'ye hoş geldiniz." Kısa bir İngilizce cevapla başımı salladım. Subay gülümsemeye devam etti ama başka bir şey söylemedi. Şehre giden yolda pencereden dışarıya baktım, bitmek bilmeyen bir trafik vardı. Aralardan hızla geçen motosikletler ve sürekli çalan kornalar arasında ilerlerken içimden, bu manzara genel disiplin anlayışının bir yansıması mı acaba, diye geçirdim. Şehirdeki askeri lojmana vardığımda duş aldım, üniformamı giydim ve dosyamı açtım. Görev programım oldukça yoğundu. F-16 Fighting Falcon ve yerli üretim uçağı eğitimlerini gözlemlemek, arka koltukta yolcu olarak uçuşlara katılmak ve NATO standartlarına göre bir değerlendirme raporu yazmak. Ertesi sabah beni aldılar ve Konya'daki 3. Anajet Üs Komutanlığı'na gitmek üzere küçük bir nakliye uçağına bindik. Uçak kalkarken rüzgar sert esiyordu, motor sesleri düzenliydi ama kaşlarımı çatmama neden olan bir şey vardı, kokpit çok sessizdi. Pilot ve yardımcı pilot, en kısa komutlar dışında birbirleriyle hiç konuşmuyorlardı. Ben her adımın net bir şekilde rapor edildiği batı tarzı uçuşlara alışıktım, buradaki insanlar ise sanki birbirlerinin zihnini okuyor gibiydi. Konya'ya indiğimizde burnuma Anadolu'nun o kendine has toprak kokusu geldi. Üs komutanı olan bir tuğgeneral beni bizzat karşıladı. Nazik bir tavırla, sıcak bir gülümsemeyle konuştu. "Hoş geldiniz albayım, her şeyi denetlemeniz için hazırız." Onu batılı bir asker selamıyla selamladım. O ise daha geniş bir gülümsemeyle karşılık verdi. Toplantı odasına geçip ön mülakatı yaptık. Pencereden dışarıda, sert güneşin altında sıra sıra dizilmiş F-16'ları gördüm, gövdeleri tertemizdi. Ancak yaklaştığımda uçağın gövdesinde küçük çizikler fark ettim. Bazı paneller Avrupa'daki en son modeller kadar yeni durmuyordu.
İçimden not ettim, ekipmanlar biraz eski. Kurmay subaylar uçuş eğitimine dair genel bir sunum yaptılar. Slaytlar İngilizceydi ama Türk aksanı çok belirgindi. Dikkatle dinledim ve her noktayı not aldım. Beni huzursuz eden şey, standart prosedürlere göre iletişimden ziyade, mürettebat arasındaki karşılıklı anlayıştan sıkça bahsetmeleriydi. Öğleden sonra kuleyi ziyaret ettim. Radar ekranları eskiydi ama çalışıyordu. Kontrolörler az konuşuyor, sık sık gülümsüyorlardı. Odanın köşesinden hafif bir gülüşme sesi geliyordu. Böyle bir atmosfer gerçek bir uçuş eğitimi için uygun mu, diye düşündüm. O akşam Türk subaylarla yemeğe davet edildim. Yemekler o kadar baharatlı ve acıydı ki sürekli su içmek zorunda kaldım. Bardaklarını yüksek sesle tokuşturup şeref ediyorlardı, kahkahalar havada uçuşuyordu. Nazikçe gülümsedim ama içimden bu kadar rahatlığın bir muharip birlik için fazla olduğunu düşündüm. Yatmadan önce kişisel ses kayıt cihazımı açtım. Birinci gün, ekipmanlar eski görünüyor, çalışma ortamı askeri standartlara göre fazla rahat. Yarın gerçek uçuş gözlemleri başlayacak, sorunların daha net ortaya çıkmasını bekliyorum. Işığı kapattım ve tavanı izledim. Köşeden bir tıkırtı sesi geliyordu. Güvenli bir uçuşun nasıl olması gerektiğini çok iyi bildiğimden emin bir şekilde uykuya daldım. Ama o gece bu özgüvenimin birkaç gün içinde nasıl sarsılacağından henüz haberim yoktu. Günün sabahında erkenden uyandım. Otelin çatısındaki kuş sesleri geliyordu, perde aralığından ince bir güneş ışığı sızıyordu. Tam teşekküllü üniformamı giyip kahvaltıya indim. Masada baharat kokusu yayan sıcak bir çorba vardı. Birkaç Türk subayı birlikte oturmuş, alçak sesle gülüşerek yemek yiyorlardı. Ben sessiz bir köşeye çekilip evdekine göre çok daha sert olan siyah bir Türk kahvesi içtim ama bu kahve beni ayılttı. Tam 08:00'de araç beni uçuş hattına götürmek üzere geldi. Hava sıcak ve nemliydi, jet yakıtı kokusu, yeni biçilmiş ot kokusuyla karışıyordu. Kaskımı takıp bugün uçacağımız uçağı kontrol ettim. Dışarıdan pırıl pırıldı ama yakından baktığımda bazı kabloların geçici bantlarla sarıldığını gördüm. Kaşlarımı çatıp bunu da not ettim. Görevlendirilen pilot, 30'lu yaşlarının sonunda, zayıf, uzun boylu ve esmer bir yüzbaşıydı, adı Taner'di. Elimi sıkmadan önce nazikçe selam verdi. "Merhaba albayım, bugün sorumluluk bende." Sesi gençti ama bakışları çok ciddiydi. İki kişilik uçağın arka koltuğuna geçtim.
Kokpit alışık olduğumdan daha dardı ve bazı ekranların renkleri biraz solmuştu. Emniyet kemerimi sıkıca bağladım. Motor gürültüyle çalışmaya başladı, devir yükseldi ve uçak gökyüzüne doğru süzüldü. Sıcak hava kanatların üzerinden geçerken kulaklarımda rüzgarın uğultusunu hissettim. Aşağıda uçsuz bucaksız Anadolu topraklarını ve uzaktaki dağları görüyordum. Bulutlar pamuk yığınları gibi aşağıda kalmıştı. Yüzbaşı Taner telsizi açtı. Anadolu 11, plana göre uçuşa hazırız. Yanıt kısa ve cızırtılıydı. Anlaşıldı, emniyetli uçuşlar. Ve sonra sessizlik. Bildiğim standartlara göre bildirilmesi gereken irtifa, yatış açısı ve yön gibi raporları duymayı bekledim. Ama burası tamamen sessizdi. Kulaklığımda sadece Yüzbaşı Taner'in hafif nefes alışverişi vardı. 10 dakika sonra kol uçuşu düzenine geçtik. Diğer iki uçak, sağ ve sol kanadımıza 100 metreden daha az bir mesafede belirdi. Vücudumu sıktım, bu kadar yakın uçarken sürekli iletişim kurulması gerekirdi. Ancak kanal sessizdi. Sola 30 derece veya 500 fit alçal gibi bir komut yoktu. Sadece diğer uçaktaki pilottan gelen küçük bir el işareti vardı. Yüzbaşı Taner başparmağını kaldırıp uçağı hafifçe sallayarak yanıt verdi. Tüylerim diken diken oldu. Nasıl uçuyorlar böyle? Ya bir yanlış anlama olursa? Ya başka bir uçak çıkarsa? Telsiz düğmesine bastım. Anadolu 11, durum raporu verin. Yüzbaşı Taner sakin bir sesle cevap verdi. Her şey normal albayım. Ve yine sessizlik. Kokpitteki küçük radar ekranına baktım. Kol uçuşundaki uçakların sinyalleri sanki bir danstaymış gibi birlikte hareket ediyordu. Hiçbir sözlü yönlendirme olmadan, kusursuz bir senkronizasyonla dönüş yaptılar. Yarım saat sonra hayali bir hedefi önleme eğitimine başladık. Bir uçak düşman rolü yapıyordu, diğer ikisi onu kıskaca alacaktı. Uzun komutlar duymaya hazırlandım ama sadece motorun artan uğultusu vardı. Üç uçak da sanki binlerce kez prova yapmış gibi mükemmel bir açıyla birbirine döndü. Yutkundum, kalbim hızla çarpıyordu. Bu sadece korkudan değil, içimde oluşmaya başlayan tuhaf bir histendi. Uçak piste indiğinde lastiklerin sürtünme sesi yankılandı. Kaskımı çıkardım, yüzüm ter içindeydi. Yüzbaşı Taner dönüp hafifçe gülümsedi. Nasıldı albayım? İlginçti, diye cevap verdim ama içimden, neler oluyor burada, diye geçiriyordum. O akşam odamda notlarımı yazarken pistten gelen ışıklar pencereden sızıyordu.
İletişim çok az, bu kesinlikle tehlikeli. Ama bugün tek bir hata bile yapılmadı, diye yazdım. Kalemimi bırakıp kapkara gökyüzüne baktım. O gece huzursuz bir uyku çektim. Üçüncü günün sabahı saat 05.00'te hava kapalıydı. Yağmurun çatıda çıkardığı sesler duyuluyordu. Odanın penceresinden pistteki su birikintilerine ve jet yakıtıyla karışan ıslak toprak kokusuna baktım. Bildiğim kurallara göre bu kadar şiddetli yağmur ve yıldırım riski varsa eğitimin durdurulması gerekiyordu. Ama saat tam 08.00'de servis aracı yine geldi. Şoför yine gülümsüyordu. "Biraz yağmur var albayım ama uçulabilir." Kaşlarımı çattım. Bu sorumluluk muydu yoksa gereksiz bir risk mi? Pistte Türk pilotların yağmura rağmen uçakları kontrol ettiğini gördüm. Bazıları sarı yağmurluklar içinde gülüşerek konuşuyordu. İçimden başımı salladım. Yağmur bu kadar şiddetliyken neden beklemiyorlardı? Yüzbaşı Taner yanıma geldi, yağmurda ıslanmış olmasına rağmen yine nazikçe selam verdi. "Bugün gerçek hava koşullarında eğitim yapacağız albayım, uyum yeteneğimizi göreceksiniz." Başımı salladım ama hiç rahat değildim. Yine uçağa bindik. Yağmur kokpit camına vuruyordu, motorun pervanesi havayı yararken büyük bir ses çıkarıyordu. Uçak yoğun bulut tabakasının içine daldı. Yukarıda gökyüzü karanlıktı, rüzgar sertti ve türbülans nedeniyle uçak hafifçe sarsılıyordu. Koltuk kenarlarını sıkıca tuttum. İletişim kanalı her zamanki gibi sessizdi. Aniden kokpitteki radar ekranında parazitler oluşmaya başladı, çizgiler elektromanyetik bir müdahale varmış gibi titriyordu. Eski uçaklarda bunu görmüştüm ama F-16'lar daha moderndi. Hemen telsize bastım. "Anadolu 11, radarda sorun var, kuleye bildirin." Yanıt cızırtılıydı, anlaşıldı. Parazit. Sinyal zayıf. Ve sonra telsiz tamamen sustu. Yüzbaşı Taner'e baktım, hala lövyeyi sıkıca tutuyordu, bakışları ileriye odaklanmıştı ve tek kelime etmiyordu. Kalbim küt küt atmaya başladı, en korktuğum durum başımıza gelmişti, kötü hava koşullarında iletişimin kopması. Diğer iki uçak yakınımızdaydı ama şimdi yoğun bulutların arasında görünmüyorlardı. Bir komut, bir konum raporu, birinin ne yapmamız gerektiğini söylemesini bekledim. Ama sadece rüzgarın uğultusu ve yüzbaşı Taner'in sakin nefes alışverişi vardı.
Aniden uçağı hafifçe sola yatırdı. Bulutların arasından diğer uçağın silüetini gördüm. Diğer pilot kanatlarını iki kez salladı. Yüzbaşı Taner başparmağıyla işaret verip kanat sallayarak karşılık verdi. Üç uçak, kısıtlı görüş mesafesinde, birbirine çarpmayacak kadar uygun bir mesafede yeniden hizalandı ve yavaş yavaş alçalarak bulut tabakasının altına indi. Yutkundum, tek bir kelime konuşulmamıştı ama her uçak sanki birbirinin zihnini biliyormuş gibi hareket etmişti. 10 dakika sonra parazitler azaldı ve kulenin sesi netleşti. Anadolu 11, üsse dönebilirsiniz, hava düzeldi. Yüzbaşı Taner kısa bir yanıt verdi, anlaşıldı. Yağmur hafiflerken uçak yumuşak bir iniş yaptı. Kaskımı çıkardığımda ellerim hala hafifçe titriyordu. Yüzbaşı Taner dönüp hafifçe gülümsedi. Burada yağmur sık yağar albayım, alışığız. Ne diyeceğimi bilemeden başımı salladım. O öğleden sonra briefing odasında değerlendirmeyi dinledim. Türk subayları gerçek durumlara uyum sağlamaktan bahsediyor, telsiz parazitlerinden bahsederken hafifçe gülüşüyorlardı. Sessizce dinledim. Odaya dönmeden önce piste yürüdüm, yağmur dinmişti. Güneş ışığı ıslak zemine vuruyor, ıslak toprak ve yakıt kokusu havada süzülüyordu. F-16'lara baktım. Not defterimi çıkarıp yavaşça yazdım. Ekipmanlar eski, sinyal sorunları var ama benim başarısız olacaklarını düşündüğüm durumlardan başarıyla geçtiler. Defteri kapattım. Belki de en başından beri yanılıyordum ama bunu henüz kabul etmeye hazır değildim. O gece yine hafif bir yağmur sesiyle, içimde büyüyen bir merakla uykuya daldım. Ertesi gün sabah erkenden gökyüzü açılmıştı. Güneş ışığı pistten öyle bir yansıyordu ki gözlerimi kamaştırıyordu. Pistte yan yana duran üç uçağa baktım. Tertemizlerdi ama hala dünkü o kablo bantlarını görebiliyordum. Bugün büyük bir ortak eğitim vardı. 4 Türk uçağı ve bir NATO F-16'sı. Ben, iki taraf arasındaki koordinasyonu gözlemlemek için Amerikan dostum Yarbay Mike'ın kullandığı F-16'nın arka koltuğuna davet edildim. Mike, izle bak ve Yanarmark, bizimkiler nasıl şov yapıyor, diyerek omzuma vurdu. Zoraki bir gülümsemeyle, hazırım, neler yapabileceklerini görmek istiyorum, dedim. 5 uçak aynı anda havalandı, motorların gücü tüm vücudumu titretti. Yüksek irtifaya çıktık, bulutlar aşağıda kalmıştı ve ufukta masmavi Akdeniz görünüyordu. Eğitim, filo savunma düzeniyle başladı. İki Türk uçağı düşman taklidi yapıyordu, diğer iki Türk uçağı ve bizim F-16'mız savunmadaydı. NATO kanalı çok hareketliydi, Yarbay Mike her adımı rapor ediyordu. Fox 3, doğudan hedefe yaklaşıyorum, 30.000 fite alçalıyorum.
Diğer uçaklardan gelen yanıtlar çok netti, her şey alışık olduğum prosedürlere göre ilerliyordu. Ancak Türk tarafı tamamen sessizdi. Radar ekranında uçakların sinyallerini görüyordum. Türk uçakları tek bir kelime konuşmadan, sadece telsizden gelen kısa, tık sesleriyle hızla hareket edip hayali düşmanı kıskaca aldılar. Yarbay Mike kulaklıktan güldü. "Bunlar hayalet gibi, dostum, senin arkadaşların hiç konuşmaz mı?" Cevap vermedim çünkü ekranı izliyordum. Dört Türk uçağı sanki bir koreografiyle dans ediyormuş gibi hedefin etrafını birkaç dakika içinde sardı. İçimde tuhaf bir his oluştu. İlkesel olarak her saniye net iletişim kurulmalıydı ama buradakiler neredeyse hiç konuşmadan bunu başarıyorlardı. Eğitim, gerçek bir önleme senaryosuna dönüştü. Hayali hedef zikzaklar çizerek kaçmaya çalıştı, iki Türk uçağı iki yanından yaklaştı. Pilotların birbirlerine kokpit camından hafifçe el salladıklarını gördüm ve sonra her ikisi de aynı anda, milimetrik bir hassasiyetle manevra yaptı. Yarbay Mike, "Vay canına, sanki tüm hayatları boyunca bunu çalışmışlar gibi," diye bağırdı. Başımı salladım ama içimden hala sorguluyordum. Nasıl oluyor da bu kadar az iletişimle bunu yapabiliyorlar? Öğleden sonra tüm uçaklar iniş yaptı. Denizden esen sert rüzgarın iyot kokusu burnuma geldi. Türk pilotlar bir araya gelmiş gülüşüyor, birbirlerinin omuzlarına vurup başparmaklarıyla işaret yapıyorlardı. Yüzbaşı Taner'in yanına gittim. "Bugün çok iyi uçtunuz." Genişçe gülümsedi. "Teşekkürler albayım, biz uzun zamandır birlikte çalışıyoruz." "Neden telsizde bu kadar az konuşuyorsunuz?" diye sordum. Bir an durdu, bakışları ciddileşti. "Birbirimizi anlıyoruz albayım. Bazen çok konuşmak sadece kafa karışıklığı yaratır." Cevap vermedim ama bu söz kafama takıldı. O akşam Türk pilotlarla büyük bir yemek yedik. Taze deniz ürünleri ve çok acı mezeler vardı. Bardaklarını neşeyle tokuşturuyorlardı, kahkahalar odayı dolduruyordu. Birbirini anlamak sözünü düşünerek onlara eşlik ettim. Yatmadan önce not defterime şunları yazdım. Bugünkü koordinasyon, ekipman eksikliğine ve az iletişime rağmen kusursuzdu. İnandığım standartların tek doğru cevap olmayabileceğini düşünmeye başladım. Işığı kapatıp dışarıdaki yıldızlara baktım, uzaktan dalga sesleri geliyordu. O gece değişmeye başlayan hislerimle uykuya daldım. Ertesi sabah hava yine erkenden kararmıştı. Rüzgar pencerelere vuruyordu, denizden gelen iyot kokusu yağmur kokusuyla karışmıştı. Ufukta biriken kara bulutlara bakıp uçuşun iptal edileceğini düşündüm ama program değişmedi. Bugün deniz seviyesinde alçak uçuş eğitimi vardı. 3 Türk uçağı ve bizim NATO F-16'sı görevliydi. Daha yakından gözlemlemek için tekrar Yüzbaşı Taner'in uçağına bindim.
Havalandık ve ince bulut tabakasını geçtikten sonra Akdeniz'in masmavi sularının hemen üzerine alçaldık. Dalgaların köpükleri beyaza dönüyordu, rüzgarın sesi kulaklarımda yankılanıyordu. Gösterge panelinin hafifçe titrediğini gördüm. Eğitim, radar yakalanmamak için alçak uçuşla başladı. Dört uçak aralarında 2 kilometreden az bir mesafe bırakarak uçuyordu. Normalde çarpışmayı önlemek için sürekli konum bildirilmesi gerekirdi. Ama kanal yine sessizdi. Sadece Taner'in düzenli nefes alışını ve kanatlara vuran hava akımının sesini duyuyordum. Diğer iki uçağın yanımızda, sanki görünmez bir iple bağlıymış gibi mükemmel bir paralellikte uçtuğunu gördüm. Pilot kokpit camından hafifçe el salladı ve sonra tüm filo aynı anda sola doğru keskin bir dönüş yaptı. Yutkundum, kalbim hızla çarpıyordu. Bu sessizlik beni sanki karanlıktaymışım gibi hissettiriyordu ama onlar, çok konuşulan zamanlardan bile daha keskin bir hassasiyetle uçuyorlardı. Aniden yağmur bulutları yoğunlaştı, iri damlalar kokpit camına vurmaya başladı. Görüş mesafesi 1 kilometrenin altına düştü. Hemen telsize bastım. Tüm uçaklar, durumunuzu ve konumunuzu bildirin. Yanıt fırtınadan dolayı cızırtılıydı, görüş kötü. Anlaşıldı. Ve yine tam bir sessizlik. Sırtımdan aşağı soğuk bir ter boşaldı. Bu bir tatbikat değil, gerçek bir krizdi. Dört uçak şiddetli yağmurda alçaktan uçuyordu ve iletişim yoktu, her an çarpışabilirlerdi. Yüzbaşı Taner hiçbir şey söylemedi. Uçağı biraz daha alçalttı, kanadı hafifçe yatırdı. Yağmurun içinden diğer uçağın gölgesini gördüm. Diğer pilot kanatlarını iki kez hızlıca salladı, Yüzbaşı Taner başparmağıyla yanıt verip karşılık verdi. Tüm filo sanki tek bir organizmaymış gibi, hiçbir komut almadan yeniden hizalandı ve bulutların üzerine tırmanmaya başladı. Derin bir nefes aldım, ellerim ter içindeydi. Yarbay Mike telsizden bağırdı. "Hey, bu Türkler nasıl yol buluyor böyle? Kimse konuşmuyor ama hepsi sağlam." Cevap vermedim ama içten içe artık kabul ediyordum. Onların sessizliği bir ihmal değil, kelimelerden çok daha derin bir anlayıştı. İniş yaptığımızda yağmur hala çiseliyordu. Pilotlar hangarın altında toplandı, birbirlerine havlu uzatıyor, sanki az önce tehlikeli bir durumdan değil de eğlenceli bir şeyden çıkmış gibi gülüşüyorlardı. Yüzbaşı Taner yine o nazik selamını verdi. "Bugün heyecanlıydı, değil mi albayım?" İlk kez içtenlikle gülümsedim. Gerçekten heyecanlıydı ama siz harikaydınız.
Uzun zamandır beraber uçuyoruz, konuşmadan da anlaşırız, diyerek hafifçe güldü. O akşam onlarla basit bir akşam yemeği yedim, acı bir kebap yedim, gözlerimden yaş geldi. Bardaklarımızı tokuşturduk. Eskiden uygunsuz bulduğum o rahatlık, şimdi bana bir huzur veriyordu. Yatmadan önce şunları yazdım. Bugün fırtına yüzünden büyük bir sorun çıkabilirdi ama onlar o sessiz anlayışla bunu aştılar. Artık o sessizliğin bir gücü olduğuna inanmaya başlıyorum. Ertesi sabah gökyüzü tamamen kapkaraydı, rüzgar ağaçları sarsıyordu. Bugün büyük bir karma eğitim günüydü. İki Türk uçağı ve bir NATO F-16'sı fırtınayla nasıl başa çıkacaklarını görecekti. Taner'in uçağına tekrar bindim. Türk pilotlar uçuş öncesi kısa bir toplantı yaptılar, fırtınadan bahsederken yine o hafif gülüşmeler vardı. Kaşlarımı çattım, böyle bir durumda daha ciddi olmaları gerekmez miydi? Uçak kalktı, bulutların içine girdiğinde fırtına uçağı sarsmaya başladı. Yağmur camlarda patlıyordu, görüş mesafesi her saniye azalıyordu. NATO kanalında Yarbay Mike'ın sesi duyuldu, görüş çok düşük, mesafeyi koruyun. Yerden net bir yanıt geldi ama Türk kanalı yine sessizdi. Taner, sanki sessiz bir odada oturuyormuş gibi sakin bir nefesle lövyeyi tutuyordu. Aniden kulaklığımda şiddetli bir cızırtı oldu ve tüm iletişim kesildi. Radar ekranı titredi ve kapandı. Ne kule ne de diğer uçaklar. Sadece rüzgar ve yağmurun sesi vardı. Adrenalin patlaması yaşadım, fırtınanın ortasında tüm iletişimi kaybetmiştik. Üç uçak birbirine çok yakındı. Telsize defalarca bastım ama cevap yoktu. Yüzbaşı Taner'e döndüm. Üsse dönmeliyiz, sinyaller gitti. Sadece hafifçe başını salladı, uçağı sağa yatırdı. Bulutların arasından diğer uçağın gölgesi belirdi. Lider uçak kanatlarını 3 kez hızlıca salladı, Taner başparmağını kaldırıp 2 kez kanat sallayarak cevap verdi. Üç uçak, fırtınanın içinde birbirini görebilecekleri bir mesafede kenetlendiler. Sanki görünmez bir göz onlara yol gösteriyordu. Omuzlarımın gerildiğini, kalbimin kulaklarımda attığını hissettim. Benim öğrendiğim kurallara göre böyle bir durumda görevin iptal edilmesi ve her uçağın tek başına üsse dönmesi gerekirdi. Ama onlar daha da sıkı bir şekilde birleştiler. Şimşekler bulutları yırtıyor, gök gürültüsü uçağın motor sesini bastırıyordu. Taner bir an için bana dönüp sakin bir bakışla hafifçe gülümsedi. Parmağını yavaşça yukarı kaldırdı. Diğer uçaklar da aynı anda yükselişe geçti. Bulutların üzerine çıktığımızda güneş ışığı tekrar belirdi.
Telsiz sinyalleri geri geldi. Anadolu filosu, üsse dönebilirsiniz, fırtına uzaklaşıyor. Piste indiğimizde kaskımı çıkardım, ellerim hala titriyordu. Taner döndü, güvendeyiz albayım. Sadece başımı sallayabildim. İçimde derin bir saygı ve ismini koyamadığım bir şükran duygusu vardı. Yarbay Mike yanımıza koştu. Böyle bir şey görmedim. Fırtınada hiç konuşmadan birbirlerine yol gösterdiler. Gülümsedim. Evet, bu nasıl mümkün olabiliyor? O akşam kimse öğleden sonraki tehlikeden bahsetmedi. Sadece bardaklar tokuşturuldu ve kahkahalar atıldı. Yatmadan önce günlüğüme son notları düştüm. Bugün neredeyse ölüyorduk ama onlar o küçümsediğim sessizlikle herkesi kurtardılar. Işığı kapattım, uzaktan gelen dalga sesleri bir teşekkür şarkısı gibiydi. Eğitimin son günü gelmişti. Fırtına hala etkisini sürdürüyordu ama pilotlar hazırdı. Taner'e bu fırtınada hala uçuyor musunuz, diye sordum. Gerçek koşullarda eğitilmezsek asla hazır olamayız, dedi. Uçak havalandı, fırtına uçağı şiddetle sarsıyordu. Görüş sıfıra inmişti. NATO kanalında Mike'ın sesi bir süre duyuldu ama sonra yine her şey sustu. Hala uçuyoruz, çarpışacağız, diye bağırdım. Taner yine o sakinliğiyle uçağı sağa yatırdı. Bulutların arasından bir gölge belirdi, o kadar yakındı ki irkildim. Lider uçak kanatlarını 4 kez salladı, Taner kaskına hafifçe dokundu. Üç uçak, şimşeklerin altında, 100 metreden az bir mesafede birbirine kenetlendi. Aniden uçağın motoru tekledi, fırtınadan kaynaklı kısa süreli bir elektrik arızasıydı. Acil iniş yapmalıyız, diye bağırdım. Taner cevap vermedi, lövyeyi daha sıkı tuttu ve parmağını yukarı kaldırdı. Diğer iki uçak hemen tırmanışa geçip uçağımızın üzerindeki rüzgar yükünü hafiflettiler. Tek bir kelime bile etmeden arızayı nasıl anlamışlardı? Sadece kanatların titremesinden ve motorun sesindeki ufak bir değişimden. Hayatımın en uzun 10 dakikasından sonra bulutların üzerine çıktık. Üsse indiklerinde kaskımı çıkardım, ter içindeydim. Taner gülümsedi, yere ayak bastık albayım. Gözlerim doldu, teşekkür ederim, hayatımı kurtardığınız için teşekkür ederim, dedim. Diğer pilotlar gelip omuzlarımıza vurdular, kimse tehlikeden bahsetmiyordu ama bakışları her şeyi anlatıyordu. Yarbay Mike, herkesin öleceğini sandım ama onlar tek kelime etmeden yolu buldular, dedi. Taner'i selamladım, hayatımda ilk kez bu kadar içten ve saygıyla bir askeri selam veriyordum. O akşam pistin kenarında tek başıma oturdum. Güneş ışığı ıslak zemini altın rengine boyuyordu.
F-16'lara baktım ve anladım ki onların sessizliği bir ihmal değil, içgüdü haline gelmiş derin bir güvendi. Artık hiçbir şeyi not almama gerek yoktu çünkü bazı şeyler ömür boyu unutulmazdı. Taner yanıma geldi, bir süre sessizce uçağı izledik. "Bugün gerçekten zordu," dedi. "Çok zordu ama sen hayatımı kurtardın," dedim. "Sadece ben değil, tüm filo birbirimize güvendiğimiz için başardık," diye yanıtladı. Ona prosedürlerin öneminden bahsettiğim günleri hatırladım. "Bazen sessizlik kelimelerden daha hızlı ve daha emindir albayım," dedi. Birlikte büyüdüklerini, beraber yemek yediklerini, birbirlerini hiç konuşmadan anladıklarını anlattı. Kendi birliğimi düşündüm, kurallarımız katıydı ama bazen aşırı raporlama dikkati dağıtabiliyordu. Güneş batarken Taner'e artık neden bu kadar az konuştuklarını anladığımı söyledim. Gülümsedi ve birbirimizi selamladık. O gece son raporumu yazarken her kelimeyi kalpten gelerek değiştirdim. Artık ekipmanları veya sessizliği eleştirmiyordum. Tam tersine, o derin bağlılığı övüyordum. Türkiye'deki bu birliğin en büyük gücü, standartlarla ölçülemeyen o içgüdüsel anlayış idi. Ertesi sabah ayrılmadan önce Taner'e, NATO'ya bir pilot değişim programı teklif edeceğimi, bizim onlardan güven inşa etmeyi öğrenmemiz gerektiğini söyledim. Bana bir hatıra olarak lacivert bir Türk ipeği hediye ettiler. Uçak havalanırken aşağıda el sallayan pilotlara baktım. 2 ay sonra raporum kabul edildi ve değişim programı başladı. Ertesi yıl, grubun başında tekrar Konya'ya geldim. Taner artık binbaşı olmuştu ve beni karşıladı. Tekrar birlikte uçtuk, bu sefer ben daha az konuşmayı ve daha çok güvenmeyi öğrenmiştim. Emekli olduktan sonra bile her yıl Türkiye'ye gelmeye devam ettim. Taner'le hala o ağacın altında oturup eski günleri konuşuyor, o sessizliğin hayatımızı nasıl kurtardığını hatırlayıp gülümsüyoruz. Türkiye'nin gerçek mucizesi uçakları değil, buradaki insanların birbirine olan o sarsılmaz güvenidir.